Kader nedir? Kaderimiz belli ise özgür irade nasıl mümkün olabilir?
Tanrı tüm senaryoları var etmiştir. Örnek vermek gerekirse, bir iş teklifi geldiği zaman evet veya hayır seçeneklerinin önümüzdeki süreçte neler getireceğini Tanrı bilmektedir. Ve seçeceğimiz her yolun bize getirisini bilmektedir. Ama tüm seçim hakkını bize vermektedir. Bu anlatım kelimelerin bize kaderi açıklayabilmesi için bir örneklendirme çeşididir.
Aleminde mi yaşıyoruz?
Rüya alemi tabiri İslam ile karşımıza çıkmaktadır. O dönem yaşayan insanların kuantum, enerji veya frekans gibi kavramları bilmedikleri ve algılayamayacakları için kullanılmış bir tabirdir. Bu tabire yanlış diyemeyiz. Aksine o dönem için hakikati açıklayabilecek en net kavramdır.
Biz neden yaratıldık? Amacımız ne?
İnsanın yaratılış ve varoluş amacı içinde saklı olan gizli bir hazineyi bulup kendinde tecelli ettirmesidir. Bu sözü İslam kaynaklarından şu şekilde alabiliriz. Ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim, mahlukatı yarattım. Sözü insanın yaratılış amacını en iyi açıklayan cümlelerden biridir.
Kader nedir? Kaderimiz belli ise özgür irade nasıl mümkün olabilir?
Kader kavramı bugüne kadar bize öğretildiğinden biraz daha farklı işlemektedir. Öncelikle eski kader anlayışımızı açıklayalım. Yaradan tüm yaşanılacak senaryoları daha önceden hazırlamış ve yaratılan, hazırlanan senaryoyu birebir tekrar deneyimlemektedir. Ancak bu durumda günah ve sevap kavramları tamamen yaratıcıya ait olur. Bu bir yere kadar doğrudur. Çok ince bir çizgi ile ayrılmaktadır. Bu ince çizgi tam olarak şu şekilde işler. Tanrı tüm senaryoları var etmiştir. Örnek vermek gerekirse, bir iş teklifi geldiği zaman evet veya hayır seçeneklerinin önümüzdeki süreçte neler getireceğini Tanrı bilmektedir. Ve seçeceğimiz her yolun bize getirisini bilmektedir. Ama tüm seçim hakkını bize vermektedir. Bu anlatım kelimelerin bize kaderi açıklayabilmesi için bir örneklendirme çeşididir. Diğer bir örneklendirme çeşidi ise paralel evren teorisidir. Bu teoriye göre tüm seçimlerimiz yeni paralelliklerde evrenler yaratmaktadır. Yani her olasılık başka bir evrende halihazırda tezahür etmektedir. Tanrı için geçmiş ve gelecek yoktur. Kainatın varoluşundan kainatın yok oluşuna kadarki tüm süreci şu anda görebilmektedir.
Kısacası her şey şu an var olmaktadır. İnsan gözlemci varlık olarak enerji ve frekansları tam olarak şu an zihninde işleyerek maddesel olarak var etmektedir. Bu söylemlerimize kanıt olarak Mevlana'nın müthiş bir sözüyle tescilleyebiliriz. Dünyada olabilecek her bir olay için misal aleminde sayısız ihtimal uyur. Siz ağzınızdan çıkardığınız sözlerle o ihtimalleri uyandırırsınız. Güzel kelimeler söyleyin ki güzel ihtimaller uyansın. İnsanın kaderine müdahalesi buradadır.
Rüya aleminde mi yaşıyoruz?
Rüya alemi tabiri İslam ile karşımıza çıkmaktadır. O dönem yaşayan insanların kuantum, enerji veya frekans gibi kavramları bilmedikleri ve algılayamayacakları için kullanılmış bir tabirdir. Bu tabire yanlış diyemeyiz. Aksine o dönem için hakikati açıklayabilecek en net kavramdır. Ancak günümüzde kuantum biliminin hayatımıza girişi, yeni kavramların öğrenilmesiyle rüya alemi gibi mistik bir kelime yerine daha bilimsel kelimeler ve kavramlarla bu durumu açıklayabilmekteyiz. Bu durumu şu şekilde açıklayabiliriz. İnsanın gerçek tanımı beş duyu organıyla algılayabildiklerinden ibarettir. Fakat beş duyu organımızın algılama şekli halk tabakasında tam olarak doğru algılanmamaktadır. İnsan gözüyle gördüğünü, kulağı ile duyduğunu, burnu ile koku aldığını, teniyle hissettiğini, ağzı ile tattığını sanmaktadır. Ancak bu eksik bir bilgidir. Beş duyu organımız tabiri caiz ise anten görevi görmektedir. Göz üzerinden örneklendirmek gerekirse, gözümüz algılayabildiği maddeye çarpan ışık dalgalarını bir uydu gibi alıp beyine aktarmaktadır. Beyin ise gelen ışık dalgalarını yorumlayıp görüntü olarak insana sunmaktadır. Eğer gözümüz görüyor olsaydı insan gözleri kapalı iken nasıl rüya görebilirdi? Rüyalarımız bize hakikatin bir aynasıdır. Rüyamızda yaşadığımız olaylarda tanıdık ve tanımadık farklı simalar ile deneyimler yaşamaktayız. Ancak bildiğimiz bedenimiz bu sırada işlevsiz bir şekilde durmaktadır. Lakin rüyamızda bu deneyimleri beş duyu organımızla gerçeklikten farksız bir şekilde deneyimlemekteyiz. Rüyamızda vücudumuza bir darbe aldığımızda gerçeklikten farksız bir şekilde hissetmekteyiz. Sert ama kabul edilebilir bir örnek olarak rüyada cinsel birleşim yaşayan bireyler gerçeklikten farksız bir şekilde hisler ve duygular hisseder ve gerçek beden yaşanılan birleşmeyi gerçeklikten ayırt edemez ve gerçekte vereceği tepkileri birebir aynı şekilde vermektedir. Rüyamızda bilincimiz halihazırdaki bilinçaltımıza göre karakterler yaratır ve konuşturur. Bizim gerçeklik olarak algıladığımız bu evrende de sistem birebir aynı işlemektedir.
Peki biz neden yaratıldık? Amacımız ne?
İnsanın yaratılış ve varoluş amacı içinde saklı olan gizli bir hazineyi bulup kendinde tecelli ettirmesidir. Bu sözü İslam kaynaklarından şu şekilde alabiliriz. Ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim, mahlukatı yarattım. Sözü insanın yaratılış amacını en iyi açıklayan cümlelerden biridir. Ancak bu cümleyi algılayabilmek için önüne ve arkasına farklı cümleler yerleştirmeliyiz. Kur'an'da geçen ayetlerden alıntı yapmak gerekirse, ben insana kendi ruhumdan üfledim ve ben sana şah damarından daha yakınım ayetlerini kullanabiliriz. Gizli bir hazine olan yaratıcıya ait ruhu taşıyan insan, kendi içindeki tanrısal gücü ortaya çıkartıp kainatta tecelli ettirebilmek için var olmuştur. Kuantum fiziği üzerinden bu durumu tekrar açıklamak gerekirse, insan gözlemci varlıktır ve evrende bir şekilde işleyen enerji ve frekansları düşük ve kısıtlı bir algılama biçimiyle maddeselliği oluşturup kendi gözlemlenebilir evrenini yaratmaktadır. Yani insan ve diğer gözlemci varlıklar bu kainatta olmasa idi, maddesel olarak algıladığımız bu kainat var olamazdı. Bunun nedeni gözlemci varlıkların kendi algılama düzeyleri kadar gözlemledikleri alanları şu anda var etmeleridir. Işığın, sesin algılanmadığı bir alana gözlemci bir varlık yerleştirirsek, gözlemci varlık hiçbir şeyi algılayamaz ve maddesel olarak hiçbir şey var olmaz. Kuantum bilimi parçacık hareketlerinin gözlemci etkisi olduğu zaman farklı ve stabil davrandıklarını, gözlemci etkisi olmadığı zaman ise farklı ve tabiri caiz ise serseri davrandıklarını bilimsel olarak kanıtlamıştır. Bu durumu şu şekilde açıklayabiliriz. Bir bardağa baktığımız zaman onu oluşturan atom altı parçacıkları gözlemcinin algı düzeyine göre davranıp stabil bir şekilde bardağı oluşturmaktadırlar. Ancak gözlemci yani insan o bardağı gözlemlemediği zaman onu oluşturan parçacıklar o anda evrenin farklı ucunda farklı bir davranış durumuna geçerler. Kısacası insan yaratıcı özelliklerini içinde barındırmaktadır. Amacı bu yaratıcı özelliğini ortaya çıkartıp kuantum alanı, kuantum alanındaki her şeyin bir ve tek olduğu duruma doğru bir yolculuk yapmaktadır.